Evet arkadaşlar, asla finale çıksın diyorsanız 1'e, çıkmasın diyorsanız 2'ye basıyorsunuz. Seda.
Çok başarılısınız. Vallahi tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok iyisiniz.
Teşekkür ederim.
Koordinasyon falan her şey çok mükemmel görünüyordu.
Çok sağ olun.
Alkışlamayı unutan hanginiz orada sonradan aklına gelen el kaldırsın.
Alkışlamayı unutan oldu mu öylesi?
Erkeklerden.
Ay bunda
Bu da üçü, dördü oraya çekildiler. Erkekler böyle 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 alkış gibi böyle bir tempo tuttular. Bir tanesi unuttu.
Aa, ben
Sonradan aklına geldi. Soldan ikinciye bak, hiç renk vermiyor bak.
Şu an söylemiyor çünkü kendisi.
Tabii bak o kendisi. Nereden gördün diye bak, elleri belinde.
Sen miydin?
Eyvah.
Evet. Bak.
Heyecan yapmış.
Aa, sen miydin?
Ha, sen misin?
Heyecan yapmıştır.
Nereye bakıyorsa bir yere bakıyordun.
Taklaları atınca heyecanlandın herhalde.
Nereye dalmıştın öyle?
Bilmiyorum abi.
İlk turda da böyle hepiniz var mıydınız ilk turda?
İlk turda
Hayır abi yok. Ben arkadaşım bir de
4 kişi sadece.
Ha, dört kişiydiniz.
4 kişiydik. Evet.
Ha.
Yeni gelenlere çok güzel uyum sağlamış.
Siz de söylemiştiniz kaç kişisiniz?
Teşekkürler.
Ben söylemiştim 10 kişiyiz. <laughs> Şimdi 9 geldi. <laughs>
O son kişiye ne oldu?
Arkadaşlardan bir hastalandı da. 2 gün kalmış.
O ilk turda olan arkadaştı.
Ha.
O çok kötü hastalandı, o yüzden gelemedi.
Ha, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler abi.
Sağ olun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Süper.
Bakalım seyirci ne demiş.
Bakalım seyircimizin kararı ne? Assa ekibi için.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ ol baba, sağ ol.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
İçeride bekliyorsunuz.
Teşekkürler.
Tebrik ederiz.